Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kapı tuzağı yapmayı göstereceğim. Aslında kapı tuzağı da olur arkadaşlar. TNT tuzağı da olur. Ama ben önceden TNT tuzağı yaptığım için şimdi kapı tuzağı yapacağım. <clears throat> Arkadaşlar Gangstar bölümleri gelmeyecek. Gangstar'ı sildim çünkü. Çok kasıyordu. Bence siz de indirmeyin. Onun yerine GTA indirin, daha iyi. <clears throat> Şimdi bir kritev açacağız kendimize. Arkadaşlar kapı tuzağı olduğu için kendimize şu kapıdan alacağız. Bundan alacağız. Üstten TNT alacağız. Bir de şunlardan alacağız. 1, 2 koyacağız kapımızı. 1, 2. Şöyle bir alan yapacağız arkadaşlar. Ama o sizin evinize bağlı bir şey. Sonra arkadaşlar böyle koyacağız. Sınız. No, yok. Biraz aralık yapmalıyız. <clears throat> Şöyle. Tamam. Arkadaşlar böyle koyun. Sonra yanlara şunu koyun. Şöyle. Bir tane de bize ip lazım. İp şurada mı? Ha, ip şurada. Arkadaşlar bakın böyle birbirlerine bağlandılar. <clears throat> Sonra arkadaşlar burayı kırın. TNT koyun. Sonra kapayalım şurayı şöyle. Şöyle koyun. <clears throat> Şimdi arkadaşlar içeri giriyoruz. Ne oluyor lan? Anasını satayım. Bakın arkadaşlar böyle bildiğiniz patlayabiliyor. Bence iyi bir tuzak yani, kesinlikle yapmalısınız arkadaşlar. Oha lan, köy buldum. İnanılmaz köy buldum. İsterseniz arkadaşlar bunu köyde deneyebiliriz. Hadi köylülere bir tuzak yapak.
Yok, bu buraya sığmaz. Buraya da olmaz. En iyi şu eve olur. Redstone gibi lan bu. Harbi ha, redstone bildiğin bu. <clears throat> Şöyle koyalım. <clears throat> Köy de hiç aklımda değil de ha. Şöyle altına da şey yapalım. Ama yok, şurayı kapatalım. Girmek yasak şu an. Çabuk yapmalıyız oğlum. Şimdi bunlar girecek. Bunun balkonu nerede oğlum? Ha, şuradan çıkalım. Şimdi arkadaşlar buraya bir köylü girince bu ev patlayacak. Hadi girin. Gir adamım gir. Bir dakika kapayalım. Gir adamım gir gir. Gir gir girsene oğlum. Ha, girsene geri zekalı. Ha, geriz girsene. Eve girsene oğlum. Girsene lan eve, bana bakma geri zekalı. Girin lan eve. <clears throat> Oğlum hadi ya, kimse mi girmiyor bu eve? Ha, ya değilmiş. Gir. Hadi gir adamım. Ha, şurayı silelim. Tamam gir. Arkadaşlar videoyu da uzattım ama yani bu evin patlaması güzel olabilir. Selamünaleyküm. Abicim ya bir şu eve girin lan, girin girin. Tamam lan, ben patlatırım o zaman. Gir lan buraya geriz. Kapıya gir oğlum, kapıya kapıya. Hadi. Ne oluyor lan? Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bu ev patladı. Bu çok kötü patlamış. Neyse. Evet arkadaşlar, gelecek videolarımıza görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.